ediyor. Mesela Şehzade Mustafa.
Hı hı.
Şehzade Mustafa'nın maalesef bulunduğu sancakta etrafının da tertibiyle bir isyan havasına girdiği açık ve orduda da taraftarları var. Böyle bir şeye on altıncı asrın devletinde hele kanuni zamanında tahammül edilemez. Binaenaleyh orada padişahın evladını katlettirmesi herhangi bir adamın çocuğunu katlettirmesine benzemiyor. Bu şeyi maalesef bizim insanlarımız bu soyutlamayı yapamıyorlar.
Bir de acaba bu söylediğinize şunu da katabilir miyim?
Yapamamalarını okuldaki kötü eğitim bir dakika ve sizin medyanın şeysi.
Hı, tamam.
Şimdi şu son filmde bile görüyoruz bunu. Bunu yapamayacak insanlar senaryo yazıyorlar. Bu kolay bir iş değil, bu bir drama. Kimse bu işi için yapmamış zamanında. Ve bu sırf Türklerin hanedanına mahsus bir şey değil. Çok yakın zamanlara kadar bütün monarşilerde, bütün hanedanlarda, bütün dünyada bu gibi katliam değilse de katiller, bu gibi kardeş veya rakip e, şeyi, kuzeni veya hatta oğlunu e, katlettirmek var. Hiç kimse Büyük Petro'yu, bak Büyük Petro'yu on sekizinci asır başı, oğlu Veliaht Alexei Petrovich'i katlettirdiği için bu şekilde itham etmiyor.
Hı hı.
Ve üstelik işkenceyle aşağı yukarı dayakla katledilmiştir. Bunu da biliyor Çar. O da keyif için yapılan bir şey değil. Araştırmalar ortaya çıkardı. Çareviç maalesef Avusturyalılarla bir ittifak içinde. Yani yabancı bir orduyla Rusya'ya müdahale tertibinin içerisinde. Çılgınca bir proje. Ama bunu yapan adamı bu da benim oğlumdur diye kimse affetmez. Çünkü o Rusya'nın sahibi her şeyden evvel. Bunları e, bu şekilde bilir düşünürsek meseleyi kolayca affedelim. Mazeretleri de uydurmayız fazla. Uydurulacak bir mazeret yok. E, meseleye böyle bakmamız gerekiyor. Evet. Alo.
Duyuyorum efendim ben sizi. Siz beni duyuyor musunuz? Çok teşekkür ederiz Profesör Doktor İlber Ortaylı. Size sorayım o halde.